Selam, bugün Roblox'ta nasıl uçulur onu göstereceğim. İlk önce avatarınızı küçültüyorsunuz. Sonra fışkiyenin yanına gidiyorsunuz. Sonra da bu fışkiyenin şurasına gelip buradan yüzmeye çalışıyorsunuz. Ve oldu bakın. Bu telefon ben yapamadığım için azıcık kötü oldu yani. Siz daha iyi yapabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Bol şans, bize katılmayı unutmayın.